Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Atacak tutacak bugün <laughs> telefon yok. Xiaomi 13 serisinden bahsedeceğiz. Xiaomi 13 tanıtıldı. Kısaca lansmandan bahsetmek istiyorum. Sadece Xiaomi 13 serisinden değil, çünkü baktığınız zaman yine Xiaomi inanılmaz uzun bir lansman yaptı. 2 saati aşan bir lansman yaptılar ve farklı farklı ürünler tanıttılar. Birçok dediğim gibi ürün tanıtıldı. Ben de biraz hem 13 serisinden hem de biraz neler tanıtıldı bunlardan bahsedeceğim. Takdir edersiniz ki öncelikle lansman arkadaşlar MIUI 14 ile beraber başladı. Biliyorsunuz Android 13 ile beraber Xiaomi zaten MIUI 14 sürümünü tanıtacağını duyurmuştu. Ya burada isimsel anlamda bence bir problem var. Hani Android 13 varsa MIUI 13'te bence devam edilmeli diyorum ben, ama tabii ki takdir her zaman olduğu gibi Xiaomi'nin. Ama burada hani Oppo'nun yaptığı gibi Android sürümüyle arayüz sürümünün rakamsal olarak birbirine tekrarlaması bence daha iyi bir çözüm, ama dediğim gibi şu anda baktığınız zaman MIUI 14'ün tanıtımı ortaya çıktı ve tanıtımda şunu söylediler. Dediler ki bir önceki sürümlere göre, hatta daha önceki sürümlere göre arkadaşlar daha az yer kapladığından bahsedildi. Bence güzel. Bakıyoruz arkadaşlar, MIUI 13 16.9 GB, hatta 17 GB diyebiliriz. Ama baktığınız zaman arkadaşlar MIUI 14 sürümünün sadece 13.09, hatta 13 GB diyebiliriz. Baktığınız zaman neredeyse arada 4 GB'lık bir fark var ki oldukça ciddi anlamda hafızanın bu noktada rahatlatıldığını görüyoruz. Bununla beraber hafızanın daha efektif kullanabildiği ile ilgili bazı görüntüler de paylaşıldı. MIUI 14 yani biraz hafifleyerek geliyor ve bu hafiflemesinin özellikle akıcılık tarafında oldukça iyi bir iş imza atsa en azından altı çizildi. Şöyle bir duyuru yapıldı. Yani birçok uygulamada baktığınız zaman işte Weibo gibi uygulamalar, özellikle Çin uygulamalarında arkadaşlar %16 ile %22 arasında güç tasarrufu yapabildiği söylendi. Baktığınız zaman güç tasarrufu konusunda da başarılı bir arayüzle karşına çıkıyor burada Xiaomi. Tüm bunlara ek olarak yani cihazda bulunan arkadaşlar bu cihaz entegrasyonu sağlayan uygulamalar arasında da ki 30 tane uygulama, hatta 30'dan fazla uygulama dendi. Bu uygulamanın hepsinde daha fazla gizlilik bizlere sunulabildiği söyleniyor. Yani hani özellikle bu işte bir şeyden bahsedersiniz, işte kış lastiğinden bahsedersiniz, birden tak diye kış lastiğiyle ilgili bir reklam gelir ya. Muhtemelen bunların önüne geçirmek isteniyor. Geçirebilir mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Yeni ana ekran ve dosyalama sistemi gösterildi. Bu biraz ben hani Harmony OS'e benzettiğimi söyleyebilirim. Oldukça da güzel görünüyor. Yeni ikonlar kesinlikle ama kesinlikle çok güzel ve akıcı bir şekilde bizlere sunulabildiğini görüyoruz. Arayüzün daha eğlenceli bir hale geldiğini net bir şekilde görebiliyorum. Bununla beraber enteresan bir şekilde yani lansmanda birden Mate 50 Pro'yu gördük. Yani buna gerek var mı gerçekten anlamıyorum. Mate 50 Pro'yu da şöyle karşılaştırmışlar. Xiaomi 13 ile Mate 50 Pro'yu yan yana koymuşlar ve ikisinde kulaklıkla Bluetooth kulaklıklara bağlanma hızıyla alakalı bir şey ölçümlenmiş. Ve diyor ki işte Xiaomi baktığınız zaman bizim diyor kulaklığımız daha hızlı bir şekilde MIUI 14 sayesinde bağlanıyor diyor. Aslında bu testi tam tersini yapmak lazım. Yani Xiaomi kulaklığının Huawei telefonlarda ne kadar da bağlandığını, Huawei kulaklığının Xiaomi telefonlarda ne kadar bağlandığını aslında baksalardı bence biraz daha iyi olabilirdi. Yani bu testleri açıkçası ben biraz sonra hatta başka yerde de söyleyeceğim bunu. Yani bu testleri biraz böyle bizlere bırakması firmaların daha doğru olacak. Çünkü bu tarz dediğim gibi testler bana sorarsanız çok doğru değil. Hatta yani bir anda böyle Mate 50 Pro'yu da orada çıkartmanın bir anlamı var mı? Açıkçası bilemiyorum ama işte dediğim gibi bu özellikle Xiaomi çok seviyor. İşte iPhone'la karşılaştıralım, İşte Huawei ile karşılaştıralım falan. Çünkü biliyorsunuz Mate 50 Pro yani çığ gibi sattı ve insanlar sıralara falan girdi arkadaşlar bu telefonu almak için. Özellikle herhalde bundan dolayı da biraz o telefona karşılaştırmasını doğal olarak karşılayabilirim ama sadece Bluetooth tarafına karşılaştırıldı. Mesela fotoğraf tarafında, video tarafında hiç karşılaştırılmadı. Bunu da altını çizelim. Bir video paylaşıldı. Bence oldukça da güzel. Bu Xiaomi'nin biliyorsunuz birçok ev ürünü var. Ya ışığından tutun da işte hoparlörüne kadar, kapı ziline kadar ya inanılmaz arkadaşlar bu ev entegrasyon sistemleri var. Tüm bunların çok daha iyi bir şekilde arkadaşlar birbiriyle iletişim sağlaması MIUI 14 ile beraber açığa çıkıyor. Bu dediğim gibi güzel bir özellik. Ya ülkemizde çok fazla bunları maalesef göremiyoruz. Ama Xiaomi'nin mükemmel ev ürünleri var. Ve dediğim gibi yeni nesil arayüzle beraber çok daha iyi bir kullanıcı deneyimi bizlere sunuluyor. Güncellemeden bahsedildi. Xiaomi 12 serisinin tüm üyelerinden açıkçası bu güncellemeyi Android 13 güncellemesi ve MIUI 14 güncellemesini Ocak ayı itibarının Ocak ayının sonuna kadar arkadaşlar alacağı söylendi ama şunu söyleyelim arkadaşlar, yani bu Xiaomi 12 Lite gibi model açıkçası burada yok. O telefonun ne zaman güncelleme alacak ki ülkemizde bayağı da satan telefonlardan bir tanesi oldu. Yani Xiaomi 12 Lite'ın ne zaman Android 13 güncellemesi alacağı da açıklanmadı. Ya ben güncelleme konusunda şunu söyleyeceğim. Yani Xiaomi bir takvim hala açıklamış değil. Biliyorsunuz yani Xiaomi dedi ki işte biz 3 yıl boyunca işte bu Android güncellemelerini bu telefonlara vereceğiz dedi ama bir takvim yok açıkçası. Bu da biraz can sıkıcı bir durum. Yani Android 13'lü telefonlar pazara sunulmaya başlandı. Bir önceki yılın telefonları diyebileceğimiz telefonlar Android 13 güncellemesi alacağı duyuruldu. Atıyorum benim telefonuma baktığınız zaman işte Xiaomi 12T, 12T Pro'ya baktığınız zaman onların da şu an Android 13 güncellemesi henüz şu anda belirsiz. Bu telefonlar da yeni telefonlar. Bunların ne zaman güncelleme alacağı tam belli değil. Ya açıkçası tabii bu kadar çok telefon yapınca güncelleme takvimini de yetiştirmek çok mümkün olmuyor. Ama ya mutlaka mutlaka Xiaomi'nin bu noktada güncelleme takvimi konusunda da daha detaylı bilgileri bizlere lansmanlar sırasında olmasa bile daha sonra mutlaka sunması lazım. Açıkçası Lei Jun sahneye çıktı ve Xiaomi 13 serisini tanıttı arkadaşlar ve Xiaomi 13'ü direkt olarak iPhone'la karşılaştırdık falan dedi. Ya çok gerek var mı bunları bilmiyorum. Ya iPhone alacak olan adam zaten gidip abi iPhone alıyor ama biraz daha meraklı, biraz daha teknolojiye aç olan insanlar zaten gidip Xiaomi 13 serisini alıyor. Bence çok dediğim gibi bunları karşılaştırmayın. Xiaomi alacak olan birisi hani gidip iPhone almaz ya da iPhone alacak olan birisi ya sen ne yaparsan yap abi gidip Xiaomi almaz. Ya bunlara çok girmemek lazım diye düşünüyorum. 7.98 mm kalınlık ve 189 gram ağırlık dendi. Baktığınız zaman gerçekten de kibar bir telefonla karşı karşıyayız. 4 farklı rengi olduğu söylendi arkadaşlar. Çok enteresan bir video paylaşıldı. Bu yani mavi bir renk var ve bu mavi renkte arkadaşlar Skin Nano teknolojisi adı verilen bir teknoloji kullanılıyor. Bu teknoloji sayesinde Yani şu anda görüyorsunuz boyansa bile arkadaşlar telefon arka tarafı, yani sadece bir peçeteyle sildiğiniz bile hiçbir şekilde boya falan kalmıyor. Yani kir tutmaz bir malzeme kullanılmış. Orada enteresan bir epoksi boya var anladığım kadarıyla. Ve bugüne kadar açıkçası böyle bir özellik görmemiştik. Hakikaten baktığınız zaman oldukça güzel bir renk ve güzel bir malzeme bizlere burada sunuluyor. Çerçevelerin 1.61 mm, işte çenenin de 1.81 mm olduğu söylendi. Burada dediğim gibi çok ciddi anlamda bir iyileşme var. İşte yine iPhone'da karşılaştırdı. iPhone'da bu kadar kalın çerçeve varken bizde bu kadar var falan. Abi hiç gerek yok bunlara. Yani gerçekten ya iPhone alacak olan birisi bunun çerçevesi daha ince diye girip de Xiaomi alacak hali yok. Ya inanın bunlara gerek yok ama dediğim gibi ya seviyor abi yani. Xiaomi seviyor bu işi. Xiaomi 13'ün ekranı tek kelimeyle muhteşem. Yani bu ekranla ilgili söyleyecek hiçbir şey yok. Adamlar yani her şeyi koymuş. Hem 13'e hem 13 Pro'ya arkadaşlar. Abi her şeyi koymuşlar ekrana. Şu anda ekranda nasıl bir teknoloji varsa dünya üzerinde tüm hepsini burada görebiliyoruz. Parlaklıkta 1200 nits'ten 1900 nits'e kadar çıkan bir parlaklık var. Dolby desteği, HDR10 desteği, abi inanın her şeyi koymuşlar. Yeni nesil E6 AMOLED zaten var arkadaşlar ve ekran tarım hızının 120 Hz'e kadar olduğunu yine belirtelim. Hem Xiaomi 13 hem de Xiaomi 13 Pro'nun kesinlikle arkadaşlar ekran tarafında mükemmel işlere imza attığını görebiliyoruz. Tabii ki her iki telefonda hem 13'te hem 13 Pro'da da arkadaşlar Snapdragon 8 Gen 2 Yonga seti var ve baktığınız zaman hatta fiyatlarına göre baktığını değerlendirdiğiniz zaman herhalde şunu söyleyebilirim yani dünya üzerinde şu anda satılan en uygun fiyatlı Snapdragon 8 Gen 2 kullanan telefon şu anda Xiaomi 13 serisi. Fiyatlar belki bir tık artmış gibi görünse de hakikaten hala oldukça rekabetçi fiyatlarla Xiaomi karşımıza çıkıyor. Xiaomi çok enteresan böyle bir benchmark ortaya koydu. Ya çok enteresan diyorum çünkü baktığınız zaman bu benchmarkta yani bu işte CPU'nun performansı gösteriliyor. Şu anda görüyorsunuz zaten. Baktığınızda arkadaşlar yani Snapdragon 8 Gen 2'nin A15 Bionic'ten hızlı olduğunu görüyoruz ama A16'dan yavaş da olsa arkadaşlar ya A16'yı aşağıya koymuşlar. Yani daha düşük bile olsa arkadaşlar Snapdragon 8 Gen 2 ile Xiaomi 13'ü bir üste koymuşlar. Ya bunlara gerçekten gerek var mı anlamıyorum arkadaşlar. Ya sen niye karşılaştırıyorsun Apple'ın A16 Bionic Yonga setiyle? Oraya koymana bile gerek yok aslında bunlar ama dediğim gibi işte hep söylüyorum ya, Xiaomi bu tarz şeyleri oldukça seviyor. GPU tarafında da Snapdragon 8 Gen 1'e göre %49 bir artış olduğu söyleniyor. Aslında baktığınız zaman yani böyle bir şey söylememişti yani. Qualcomm yaptığı lansmanda böyle bir şeyden bu kadar büyük bir GPU artışından bahsetmemişti. Burada böyle bir GPU artışı olduğu söylendi. Muhtemelen soğumasıyla alakalı, soğutulmasıyla alakalı bir şey ki zaten onlardan da bahsettiler. Benim tahminim böyle bir şeydir. Bence yine pazarın beklediği özelliklerden bir tanesi LPDDR5X RAM'ler arkadaşlar bu noktada bize sunuluyor ve bununla beraber bence mobil pazarda oyunun kurallarını değiştirebilecek arkadaşlar UFS 4.0 da bizlere sunuluyor. UFS 4.0 sayesinde arkadaşlar hafızanın 3.5 GB bölü saniyelere ulaştığını görüyoruz ki ya Bu rakamlar inanılmaz rakamlar. Yani normal bilgisayarlarda böyle şeyler yok. Şu anda mesela kullandığım bilgisayar çok hızlı bir bilgisayar dersiniz ama onda bile böyle bir hız yok. Bundan dolayı Android işletim sistemi özellikle arkadaşlar arayüz entegrasyonu da iyi yapılırsa büyük bir değişim yaşayacak. Bu çok net. Çok büyük bir termal soğutucudan bahsettiler. Böyle bakır bir, tamamen neredeyse telefonun arka tarafı kaplayan bir soğutucu var. Ve bu noktada da soğutucu tarafında da şunu söyleyelim. iPhone'la oyun testi yapılıyor arkadaşlar. Baktığınız zaman Xiaomi 13'ün 59.9 FPS alırken iPhone'un 55.9 FPS'te kaldığını görüyoruz ve sıcaklık tarafında da Xiaomi 13 43.1 dereceyken iPhone'un ise arkadaşlar 49 derecelere kadar geldiğini görüyoruz. Bence iPhone'da <laughs> derece az bile söylenmiş olabilir. Ya ben çünkü iPhone 14 Pro Max kullanıyorum ve test ediyorum açıkçası bu telefonu ve yani yaptığım testler de öyle 49 derecelerle falan kalmıyor telefon. Yani kullanırsanız, yani iyi de böyle grafikli bir oyun oynarsanız 50'nin üzerine çıkıyor arkadaşlar. Bunlar biraz az bile söylemişler hatta. Ama bu plaka yani telefonu gerçekten de ciddi anlamda soğutuyor. Bu da bence oldukça güzel. Xiaomi 13 serisinde 4500 mAh pil gücü var ve baktığınız zaman arkadaşlar çok enteresan bir şekilde kutu içinden 67 Watt'la beraber geliyor. Şimdi ben bunu açıkçası anlamadım. Çünkü neden diyeceksiniz? Ya Redmi Note 11 Pro Plus'ta bile 120 Watt hızlı şarj desteğini koyarken amiral gemine 67 Watt'la devam ediyorsun. Ben bir şey anlamadım açıkçası. Baktığın zaman Xiaomi 12T serisinde de 12T Pro serisinde de 120 Watt hızlı şarj desteği sunulurken bunda sunulmaması bana biraz tuhaf geldi. Xiaomi kamera tarafını anlatmaya başladı. Abi kamera tarafını anlatmaya başladığı andan itibaren Xiaomi dedi ki bu telefonun hemen iPhone'la işte fotoğraf karşılaştırmaları konmaya başladı. Ya iki tane fotoğraf konuyor. Yani yan tarafa işte iPhone koyuyorsun, öteki tarafa Xiaomi 13 ile çekildi diyorsun. Ya arkadaş bak bunlara gerek yok. Çünkü neden? Tamam sen diyorsun ki benim telefonum daha iyi fotoğraf çekiyor. Bakın ben çok daha iyi fotoğraf çekiyorum diyorsun ama bak yan taraftaki fotoğrafı da beğenebilen insanlar olabilir. Yani onun gördüğü şey ya bence bu daha güzel diyebilme ihtimali var. Bundan dolayı bu tarz testleri, yani bu tarz benchmarkları abi yapmayın bunları. Yani milyonlarca insan izliyor abi sizi yani. Gerek yok. Sen çektiğin fotoğrafları göster ki Xiaomi 13 serisi çekilen fotoğrafları gösterler. Muhteşem fotoğraflar çekilmiş ya. Yani kim çektiyse hakikaten bravo. İnanılmaz güzel fotoğraflar çekilmiş. Abi sen bunların üzerine git. iPhone şöyle çekiyor. Ya bırak hiç bunlara girme bile. Ama dediğim gibi maalesef ya Xiaomi, hep söylüyorum bunu yani defalarca, ya Leycan seviyor yani bunu. iPhone'la karşılaştıralım. Mate 50 abi gerek yok ya, gerek yok. Sen zaten bir şey yapmışsın. İyi yapmışsın. Yola devam et abi, ne gerek var bunlara. Xiaomi 13 serisiyle 13 Pro arasındaki bence en büyük farklardan bir tanesi kamera tarafında. Baktığınızda arkadaşlar Xiaomi 13 serisinde 50 megapiksel bir sensör var. IMX800 sensörü görüyoruz ve burada arkadaşlar bize HyperOS adı verilen bir teknoloji sunuluyor. Bunu zaten biraz sonra ne olduğunu anlatacağım. Bununla beraber 12 megapiksel 15 mm odak uzaklığı ve f2.2 diyafram değeriyle 120 derecede geniş açıda bir kamera var ve 10 megapiksel 75 mm f2.0 OIS destekli bir telefoto kamera var. 3.2x zoom yapabiliyor. Kesinlikle bu 75 mm'lik telefoto lensin kullanılması muhteşem olmuş. Ya 50 mm kullanılıyordu hatırlayacaksınız. Bunlardan 75'e geçilmiş ve portre fotoğrafçılığı tarafından ya eminim muhteşem işlere imza atacak. Heyecanla telefonları bekliyorum. Leica desteğiyle de beraber iş kesinlikle ama kesinlikle başka bir noktaya gidecektir. Çekilen fotoğraflar gerçekten de çok ama çok güzel. Telefonun kameralarında baktığımız zaman 8K'da hala arkadaşlar sadece 24 FPS çekim yapılabildiğini görüyoruz. Ya baktığınız zaman 4K'da da evet 60 FPS var arka kamerada ama ben yani 120 FPS'i artık beklerdim 4K'da. Çünkü neden diyeceksiniz ya abi OnePlus 9 Pro'da bile var bu özellikler. Yani biraz daha fazla video tarafına odaklanması lazım Xiaomi'nin. Bir türlü bunu yapmadı. Aynı hayal kırıklığı açıkçası ön kamerada da geçerli. Yani şu anda söylenen bu. Yani bir güncelleme gelir. Telefonlar bize geldiğinde 4K'da 60 FPS çekebiliriz falan bir şey diyemeyeceğim ama hala ön kamerada arkadaşlar 4K kayıt özelliğin olmadığını görüyorum spesifikasyonlara baktığım zaman ve bununla beraber 60 FPS falan zaten yok. Ya bunların olması lazım ama maalesef Xiaomi kamera tarafında bunları hala bizlere sunabilmiş değil. Şimdi çok enteresan teknolojilerden bahsedelim. Bugüne kadar hakikaten görmediğimiz teknolojilerden bahsedelim. Çünkü lenslerin arasına arkadaşlar bir lens konuluyor ve kızıl ötesi bir filtre konuluyor arkadaşlar burada. Bunun yani sarımtırak renklere daha fazla hakim olacağına ve fotoğrafların çok daha doğal bir şekilde ortaya çıkarılacağı ile ilgili bazı şeyler söylendi. Heyecanla bekliyorum. İlk defa gördüğümüz bir özellik. 8'li bir lens yapısı var arkadaşlar. Bu da oldukça güzel. Bu 8P dediğimiz bir lens var. Ve bununla beraber bakın sensörün üzerinde çok enteresan bir şey var. Parlama önleyici özel bir yapı buraya konmuş, eklenmiş. Hani bu fotoğraf çekerken işte böyle küçük ışık hüzmeleri falan olur ya. Muhtemelen bunun önüne geçmek için yapılmış bir detay diye düşünüyorum. Bir özellik, bir filtreleme sistemi diye düşünüyorum. Gerçekten Xiaomi kamera tarafında bu tarz donanımlarla işi başka bir noktaya getiriyor. Ama tekrar söylüyorum, kim ne derse desin video tarafında Xiaomi'nin bize daha fazla sunması lazım. Hem Xiaomi 13 serisinde hem de 13 Pro serisinde ön tarafta 32 megapiksel kamera var. Ve baktığınız zaman ön kamera 4K'yı görmüyorum çekim gücünü. Ya bilmiyorum, bir güncellemeyle sonradan eklenir mi? Bunu hep beraber göreceğiz. IP68 her iki telefonda da var. Olmazsa olmaz detaylardan bir tanesi zaten. Bu konuda Xiaomi çok fazla eleştiri alıyordu ama artık IP68 sertifikasyonu da bizlere sunuyor. Şimdi gelelim fiyatlara. Birçok insan fiyatlardan bahsetmemi isteyecek. Baktığınız zaman gerçekten de en uygun fiyatlı Snapdragon 8 Gen 2 dedim. Hakikaten öyle. Neredeyse orta üst segment fiyatı arkadaşlar bir Snapdragon 8 Gen 2'li bu özellikler telefonu satın alabiliyoruz. 128 GB hafıza ve 8 GB RAM'li telefonun arkadaşlar 574 dolar olduğunu söyleyelim. 256 hafıza ve 8 RAM'li telefonsa 617 dolar. 256'ya 12 660 dolar.
512 12 ise arkadaşlar 718 dolardan Xiaomi 13 serisinin satılacağını göreceğiz. Şimdi birçok insan bana şunu soracak. Abi bu telefonların Türkiye'ye yansımaları nasıl olur diye soracaksınız. Fiyatlar bence çok pahalı değil. Bundan dolayı ben Xiaomi 13 serisinin Türkiye'de çok ciddi anlamda iddialı bir fiyatta pazara sunulabileceğini düşünüyorum. Buradaki bakın bu fiyatları bence Samsung'un Galaxy S23 serisi de biraz belirleyecek. Bunları önümüzdeki günlerde başka bir video değerlendirelim. Xiaomi evet 4 tane renkten bahsetti ama dedi ki abi biz dedi sınırlı dedi özel bir seri falan yapacağız. Bununla ilgili farklı farklı renkler yapacağız dedi. Farklı renklerle karşıma çıktı. Resmen baktığınız zaman bir Ferrari kırmızısı gördük. Oldukça da güzel göründü. Bununla beraber gece mavisi diye bir renk gördük. Sarı bir renk gördük arkadaşlar. Bunlar hep böyle spor arabalardan alınmış. Yeşil bir renk gördük ve bununla beraber arkadaşlar yine gri bir renk bizlere sunuluyor. Baktığınızda farklı farklı renk skalasına sahip bir telefondan bahsediyoruz. Özellikle Çinliler son dönemde renkli telefon kullanmaya tekrar geri dönmüşler gibi görünüyor. Birçok Çinli markada emin olun önümüzdeki dönemde bu tarz farklı renkleri göreceğiz. Xiaomi 13 Pro serisini Leycan anlattı arkadaşlar ve baktığımız zaman kalınlığından bahsetti telefon ve ağırlıklarından bahsetti arkadaşlar. İki tane model var. Bir normal model arkadaşlar 8.38 mm kalınlık ve 3.2 mm arkadaşlar yan çerçeveleriyle beraber 229 gram ağırlığa kadar çıkabilen bir ağırlıktan bahsettiler ki inanılmaz ağır bir telefon arkadaşlar, 229 gram falan. Xiaomi biraz bu noktada hani bence ipin ucunu kaçırmış gibi görünüyor ama mavi olan modelde ise 8.7 mm kalınlık ve 210 gram ağırlık var. Biraz ağır telefonlar, bunu belirtelim. Evet, telefonların donanımı oldukça fazla ama ağırlık tarafında da artık bir tık ağırlaşmaya başladığını görebiliyoruz telefonların. Öyle 170-180 gramlar çok fazla dediğim gibi bu segmentte bu donanımlarda kalmamış gibi görünüyor. Ekran tarafında yani artık hani söyleyecek bir şey yok. 13 serisinde de 13 Pro serisinde de muhteşem ekranlar var. 13 Pro'da arkadaşlar 2K bir ekran görüyoruz ve bununla beraber işte E6'lar, LTPO AMOLED'ler, 512 PPI'ler, 1 Hz ile 120 Hz arasında değişken arkadaşlar tarama hızları, P3 renk gamutunun desteklenmesi, sRGB, abi yok yok yani Dolby Vision, HDR10, Hi-Res desteği. Ya ekran tek kelimeyle muhteşem. O da arkadaşlar aynen 1200'den 1900'e çıkan bir parlaklıkla beraber geliyor. Muhteşem bir ekrandan bahsediyoruz. Ya Xiaomi yememiş içmemiş arkadaşlar. Ekran tarafına inanılmaz bir yatırım yapmış. Telefonların hem 13 serisi için söyleyebilirim hem de 13 Pro için söyleyebilirim. Herhalde dünya üzerindeki şu anda en iyi ekran dersek yanlış bir tabirde bulunmamış oluruz diye düşünüyorum. Aynen Xiaomi 13 serisinde olduğu gibi LPDDR5X RAM'ler arkadaşlar burada var ve UFS 4.0 ile devam ediliyor. Pil tarafında 4820 mAh pil ve nihayet 120 Watt'ta hızlı şarj desteği bizlere sunuluyor ama ben dedim 120 Watt'tan daha fazlasını açıkçası bekler miyim? Beklerim çünkü Xiaomi bunu tanıttı. Ya ben Xiaomi 13 serisinde 120'nin üzerine 150 Watt'lar falan gelecek diye tahmin etmiştim ama maalesef hala 120 Watt'la yola devam ediyoruz. Bu 120 Watt'ın da 19 dakikada telefonu şarj ettiğinin altını çizelim. Kamera tarafında daha önce Xiaomi 12S Ultra serisinde gördüğümüz 50.3 megapiksel 1 inçlik bir kamera sensörü var arkadaşlar. f1.9 diyafram değerine sahip bir sensör. Tabii ki 8'li arkadaşlar lens aynen burada da devam ediyor ve bununla beraber HyperOS adı verilen ve donanım düzeyinde sinyal senkronizasyonu da adı verilen arkadaşlar bir teknoloji bizlere sunuluyor. Yani bunların ne işe yaradığını önümüzdeki dönemde göreceğiz. Son dönemde bu yani şeyi çok kullanmaya başladı Xiaomi, işte Mega, Hyper falan filan bunları çok kullanmaya başladı. Hakikaten çok fazla merak ediyorum ama HyperOS ekosistemiyle beraber yani hem OS'in hem de AIS'in birlikte çalıştığı yepyeni bir düzenden bahsediliyor. Yepyeni bir açıkçası stabilizasyondan bahsediliyor. Nasıl çalıştığını önümüzdeki günlerde hep beraber test edeceğiz. Tek kelimeyle muhteşem fotoğraflar gösterildi. Tabii ki Leica desteği sayesinde yani daha da ileri gitmiş fotoğrafçılık. Ama video tarafında bence hala eksikler var ama çekilen fotoğrafların tek kelime muhteşem olduğunu söyleyelim. Kamera tarafında Xiaomi 13 serisinde 10 megapiksellik bir telefoto lens vardı. Burada megapiksel değerinin 50'ye çıktığını görüyoruz. 75 mm odak uzaklığı devam ediyor. 3.2x optik zoom, OIS desteği aynen arkadaşlar bu kamera sisteminde de var. Hakikaten portre fotoğraflar konusunda hem 13'ün hem de 13 Pro'nun oldukça iddialı olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi testlerini önümüzdeki günlerde hep beraber yapacağız. Xiaomi yine arkadaşlar 50 megapiksellik bir kamera sensörü daha kullanıyor. Bunda da geniş açı koymuş ve bence doğru yapmış. Yani geniş açılarda ben hep söylüyorum niye düşük megapikseller var ki? Geniş açıda aslında bizim daha fazla piksele ihtiyacımız var diye yıllardan beri söylüyorum. Açıkçası Xiaomi de bize bir süreden beri bunları sunabiliyor. Hatta bir süreden beri bunları sunan tek üretici diyebilirim. 14 mm odak uzaklığına sahip 50 megapiksellikte bir yine geniş açı sensörü bizlere sunuyor. Bunun da f2.2 diyafram değerine sahip olduğunu yine altını çizelim. Ya bir de bir şey söylediler. Ben böyle tam anlamadım. Yani dediler ki bu 2x modu diye bir şeyden bahsediler. Bu 2x modunu aldığınız zaman işte bu 50 megapiksellik kamera sensörü işte biraz daha yaklaşıyor da 12.5 megapiksel fotoğraf çekiyor falan. Ya vallahi ben anlamadım ne olduğunu. Artık Türkiye'de bir lansman yapılır mutlaka. Yani Türkiye'de öğreniriz ama ben anlamadım. Anlayan varsa da aşağıda yazarsa sevinirim. Tekrar söylüyorum. Gerçekten çok güzel fotoğraflar gösterdiler. Yani Leica'nın yani burada ciddi anlamda işe el attığını görebiliyoruz. Zaten biraz sonra bahsedeceğim. Bununla beraber bir arı videosu paylaşıldı. Yani bokehli bir video. Tek kelimeyle kusursuz bir işe imza atılmış. Ya bu bokeh videosu mu yoksa yani zoom yapılıp da 3.2x optik zoom yapılıp da öyle mi çekildi? Yani nasıl bir şey var açıkçası biliyorum. Hangi modda çekildi söylenmedi ama yani gördüğüm kadarıyla mükemmel bir video performansı o anlamda, bokehli video anlamında bir işe imza atıyor. Yani çok fazla merak ediyorum. Video tarafında belki biraz bazı şeyleri sunmaması eleştirdik ama bu tarz yenilikler de bizlere bu telefonda sunuluyor. Bununla beraber Leica desteği dedik. Leica desteği ile ilgili aslında Xiaomi'nin böyle ya işte tam olarak Leica destek veriyor mu, ne veriyor falan diye birçok Soru işareti vardı bu kafalarda. Hatta Çin'de falan bununla ilgili bazı haberler yayınlandı işte gerçekten Leica desteği oluyor mu almıyor mu diye. Xiaomi de nasıl bir Leica desteği aldığını bir video ile ortaya koydu ve baktığınız zaman gerçekten de bu işbirliği oldukça ileri düzeyde olduğunu görebiliyoruz. Yani bu sadece Leica'nın yazılım desteği değil, gerçekten de lens tarafındaki yeniliklerden bahsedeyim. Bu kızılötesi sensörü ve bununla beraber parlama engelleyici oradaki o filtreler arkadaşlar. Muhtemelen Leica tarafından geliştirilen ve Xiaomi'ye sunulan detaylar. Baktığınız zaman zaten videoda çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ciddi bir çalışma var. Leica mühendisleri Çin'e gelip çalıştığını burada net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bu sadece kağıt üzerinde oraya bir tane Leica yazalım da geçelim parası değil. Gerçekten de Xiaomi ile Leica'nın ortaklaşa çalıştığını görebiliyoruz. Şimdi biraz da fiyatlardan bahsedelim arkadaşlar. Yine bunun da farklı farklı versiyonları var. 128'e 8 olan versiyonun 718 dolardan, 256'ya 8 775 dolardan, 256'ya 12 833 dolardan ve 512'ye 12'lik versiyonda 905 dolardan satıldığını görebiliyoruz. Benim lansmanla ilgili yani beklediğim ama olmayan tek şey kesinlikle güncelleme yol haritasıydı. Yani telefonlara, yani bu birçok telefonun var abi senin. Yani evet tamam, yani bu belki sadece Xiaomi 13 lansman olarak geçiyor olabilir ama ya abi senin birçok telefonun var ve bu telefonları kullanan insanlar da yani güncelleme bekliyorlar. Güncelleme yol haritasını Xiaomi'nin mutlaka paylaşması lazım. Hatta Xiaomi 13 serisiyle ilgili güncellemenin 3 yıl işte süreceği, 4 yıl güvenlik, öyle bir şey de söylenmedi lansmanda. Bilmiyorum, ben görmedim. Gören varsa lütfen söylesin. Benim lansman tarafında beklediğim ama oluşmayan tek şey güncelleme yol haritasıydı. Biliyorum çok uzattım ama yani tüm her şeyde en azından bu lansmanı sizlerle paylaşmak istedim. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videoda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.